Ay nerede kaldı diyordum ben de.
Ay annemden kurtulmak kolay mı?
Çay ister misin?
İsterim. Necip'in takımının pantolonu mu bu?
Ay yazıklar olsun, bari onu bilme Meral.
Ay bunu bilmeyecek ne var ay? Zaten bir tane takımı var. Onu da her bayramda, düğünde bunu giyiyor zaten döndürüp döndürüp. De bayram geçti. Sen bunu niçin dikip biçiyorsun şimdi?
Dedikodu olunca iyice kafan gidiyor değil mi Meral? Sen Necip'in pantolonu için mi buradasın?
Ay görmedim deme ne olur.
Böyle esmer, kavruk bir adam.
Ay! Ay! Ay vallahi görmüşsün. Şey, bıyığı döşü falan nasıl?
Allah Allah, adamı çıplak görmedim herhalde. Nereden bileyim ben döşünü?
Zaten orasını görme canım.
Böyle gür gür bıyıkları var.
Öyle değil mi? Var. Görmüşsün. Sen resmen Zübeyir'i tarif ediyorsun.
Yani adı yazmıyordu. Ama böyle yüreği temiz, mert, yiğit bir delikanlı. Da ben bir yerde gördüm sanki bu adamı.
<laughs> Yok canım, şey mahalleden değil.
Mahalleden değil. Ama bir tanıdık geliyor.
Yok canım, nereden çıkaracaksın? Şey diyordun, yiğit diyordun, böyle delikanlı diyordun, mert diyordun, kavruk diyordun.
Öyle vallahi. Sizi bir de yan yana gördüm biliyor musun?
Ya.
Yani böyle yanı başındaydın, uzaklaşmıyordun. Meral, bu adamın gözü de gönlü de sende.
Ay. Gerçek mi diyorsun?
Dur hemen sevinme. Bunun yanında biri var. Akıl veren. Böyle lafından sözünden hiç çıkmadığı, hep hesap verdiği. Yani o aradığı zaman gözü hiçbir şey görmüyor. Böyle koşturup gidiyor.
Siyah, sen böyle evlilik gibi bir şeyden bahsediyorsun. Evli mi bu acaba ya?
Ya çok şey yapamadım. Yani rüyanın o kısmını hatırlamıyorum.
Kadın mı yanındaki? Ne olur doğruyu söyle, benden saklama.
Allah Allah, bu kadar gördüm diyorum. Yetmedi mi şimdi sana?
Yetti canım. Yetti de. Ben anladım zaten anlayacağımı.
Ne anladın Allah aşkına?
Başkasının lafıyla hareket eden adamdan eve erkek olmaz.
Amirim her tarafa baktık. Her taraf sıkı sıkı kapalı.
Kaçmış mı? Baktınız mı her yere?
Evet, perdeler falan kapalı.
Ne oluyor burada?
Dışarı.
Ya ne yapıyorsun?
Ne yaptın Pelin'e söyle?
Ben bir şey yapmadım.
Ne yaptın?
Ne diyorsun?
Sinan Bey! Sinan Bey lütfen!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.